Merhaba, bugün klinikteki çalışma arkadaşım Doktor Mümin Hocaoğlu ile birlikte retina önünde zar oluşumu olarak da bilinen epiretinal membran hakkında konuşup sizlerden gelen soruları yanıtlayacağız. E, merhaba Mümin.
Merhaba Işıl.
İstersen fazla bekletmeden hastalarımızı sorularımıza başlayalım.
Tamam.
E, epiretinal membran nedir? Bize kısaca bahseder misin?
Tabii ki de. Göz arkasında bulunan, gözde keskin ve renkli görmeyi sağlayan ve sarı nokta olarak bilinen bölgenin üzerinde zar benzeri bir yapının ortaya çıkması epiretinal membran olarak isimlendirilir.
Peki bu zar benzeri yapı kimlerde görülür?
Hı hı. Genelde bu yapı elli ve yetmiş yaş arasında olan sağlıklı kişilerde ortaya çıkmaktadır. Bu yaş aralığında hangi sıklıkla görüldüğünü soracak olursam yaklaşık yüzde beş civarında olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. Nedeni nedir?
Hı hı. Aslında e, bu zar oluşumu genelde e, göz açısından sağlıklı olan, herhangi bir sistemik hastalığı olmayan kişilerde ortaya çıkmaktadır. Aslında e, normal yaşlanmanın bir süreci olan e, göz içinde bulunan vitreous jelinin makuladan ayrışması sonucunda ortaya çıkan bir yapı. Tabii e, bazı göz hastalıklarında da zar oluşumu gözlenebilir. E, bu hastalıkları kısaca özetleyecek olursak, retina yırtılması gibi, retina dekolmanı gibi, bazı retinal damarsal hastalıklar, travma sonrası ya da üveit gibi bazı iltihabi göz hastalıkları sonrasında da bu tür e, epiretinal membran oluşumları görülebilir.
Peki e, epiretinal membran oluştuğunda hastalarda ne gibi belirtiler olur?
Hı hı. Aslında e, bütün makula, bütün sarı nokta hastalıkları olduğu gibi e, merkezi görme etkilenmektedir. Hastalar genelde net görmeyi engelleyen bir şeyin olduğunu ifade etmektedir. E, genelde e, cisimlerde eğrilik ya da e, yüz yapılarında, yüz şekillerinde yamukluk şeklinde e, şikayetleri olmaktadır. Bunun dışında bazen e, cisimleri normalden daha büyük ya da daha küçük görme şikayetleri de olabilir.
Hı hı. E, peki hastalar böyle görme noktasında sorun olunca bunu kolayca anlayabiliyorlar mı?
Evet, çok haklısın. Güzel bir soru. Eğer e, diğer gözümüz sağlıklıysa ve iyi görüyorsa o zaman iki gözle baktığımız zaman bahsettiğim semptomları her zaman tespit etmek kolay olmayabilir. Dolayısıyla bu teşhiste gecikmelere neden olmaktadır. Biz de e, bundan dolayı aralıklı olarak hastalarımıza bir gözünü kapatmayı ve diğer gözünü kontrol etmeyi önermekteyiz. Ayrıca e, rutin kontrollerini e, ihmal etmemeleri için uyarıda bulunmaktayız.
Peki bir gözünde böyle retinasında zar oluşan, epiretinal membran oluşan hastada ileri derecede görme kaybı bekler miyiz?
Hı hı. Eğer o zar orada tedavi edilmeden uzun süre kalırsa bazen ileri derecede kırışır ve altta bulunan retina dokularında katlanmalara neden olur. Tabii merkezi retinada ortaya çıkan bu yapısal değişiklikler bazen gerçekten ileri düzeyde görsel kayıplara neden olabilmektedir.
E, bu hastalığın tanısını nasıl koyuyoruz peki?
Bu hastalığın tanısını koymak aslında çok kolay. E, damlalı göz dibi muayenesi sonrasında biz tanıyı koymaktayız. Tabii ki de hem tanıyı doğrulamak için hem de bu zarın altındaki retina dokularını daha iyi değerlendirmek için e, genelde O C T olarak bilinen ya da göz tomografisi olarak bilinen görüntüleme tetkikini kullanmaktayız.
Hı hı. E, peki e, bir hastanın bir gözünde bu retinada zar oluşumu varsa diğer gözünde de mutlaka olur mu?
E, tabii bu hastalığın aslında e, iyi tarafı genelde tek taraflı e, görülmesidir. Bu hastalık e, tek tarafta görüldüğü için e, diğer e, makula hastalıklarından bir miktar ayrışmaktadır. Çünkü birçok makula hastalığı genelde bilateraldir, iki taraflıdır. Bu açıdan e, biraz şanslıyız.
Hı hı. E, epiretinal membranın tedavisi nedir?
Epiretinal membranın tedavisi cerrahidir, ameliyattır.
Peki başarı oranlarımız nasıl? Bundan biraz bahseder misin?
Hı hı. Tabii e, ameliyat, ameliyatın başarı oranları oldukça e, yüksektir.
Cerrahi yöntemden bahsetmek.
Bu hastalarda biz e, vitrektomi ameliyatını e, uygulamaktayız. Tabii e, çok kısaca ameliyatı özetleyecek olursam genelde göz içini dolduran vitreoz jelini uzaklaştırmaktayız. Daha sonra ise membranı daha iyi görüntülemek için özel boyalarla genelde membranı boyamaktayız. Ve takibinde çok ince hassas e, cerrahi aletlerle o membranı makulanın üzerinden uzaklaştırmaktayız. Genelde ameliyatın sonunda herhangi bir e, tamponat kullanmıyoruz.
Hı hı. E, peki diyelim e, bir hastanın gözünde, retinasında zar var. Biz böyle her hastada ameliyat öneriyor muyuz? Bunlar hakkında bir şey.
Hı hı. Bu hastalığın şikayetine bağlıdır ve ortaya çıkan e, görsel kayıplara bağlıdır. Eğer hastanın herhangi bir şikayeti yoksa, eğer belirgin düzeyde e, bir görsel kayıp yok ise bu hastayı yakından takip etmek yeterli olacaktır. Eğer e, belirgin düzeyde e, görsel kayıp varsa, hastada şikayetlere neden oluyorsa o zaman ameliyat uygulamak durumdayız.
Hı hı.
Peki bu epiretinal membran nedeniyle ameliyat olan hastalar e, nelere dikkat etmelidir? Mesela bu hastalar uçağa binebilir mi ameliyat sonrası?
Hı hı. Bu sık gelen bir sorudur aslında. Tabii e, ameliyattan sonra kullanılması gereken e, bazı ilaçlar vardır. Bunları hastalar düzenli bir şekilde kullanmak zorunda. Aynı zamanda ameliyattan sonra düzenli takiplere gelmek zorundalar. Tabii az önce bahsettiğim gibi genelde biz ameliyatın sonunda göz içine herhangi bir tamponat madde kullanmıyoruz. Dolayısıyla e, hekim uygun olduğu, e, uygun gördüğü zaman bu hastalar rahatlıkla uçağa binebilir, uçakla seyahat edebilir. Bu konuda herhangi bir kısıtlama yoktur.
Hı hı. Retina zarı nedeniyle, yani epiretinal membran nedeniyle ameliyat olan hastalarda en sık karşılaştığımız komplikasyon nedir? Ve bunun bir tedavisi var mıdır?
Evet. E, bu ameliyattan sonra en sık gördüğümüz komplikasyon katarak gelişimidir. Bazı hastalarda zaten mevcut olan katarak bir miktar ilerlemektedir. Tabii katarak geliştiği zaman katarak ameliyatı uygulamak durumundayız.
Hı hı. Mümincim, gelen sorularda ameliyatla ilgili, e, teknikle ilgili sorular vardı. O kısmı belki olabiliriz.
Evet.
Epiretinal membran nedeniyle uyguladığımız ameliyattan son olarak kısaca bize bahseder misin tekrar? Zor bir ameliyat mı?
Hı hı.
Başarı nasıl?
Tabii her ameliyat gibi bu ameliyatın da bazı özellikleri söz konusu. Yine az önce bahsettiğimiz gibi ilk önce göz içinde bulunan vitreoselini uzaklaştırmaktayız. Daha sonra ise özel aletlerle bu makula üzerinde bulunan zarı soymaktayız. Tabii bu ameliyatın başarı oranı oldukça yüksektir aslında ve görsel sonuçlar oldukça iyidir. Tabii görsel sonuçları görmek için bir miktar beklemek zorundayız. Eğer zaman zamanında ameliyat uygulandıysa, çok geç kalmadan uygulanırsa genelde e, görsel kayıplar tekrar e, düzelir. E, fakat çok e, ilginçtir, bazı hastalarda tekrar nüksler görülebilir ve e, bu hastalarda tekrar e, ikinci ameliyat gerekli olabilmektedir.
Peki. Mümin, çok teşekkür ederiz. Bütün sorularımıza e, akıcı bir şekilde cevap verdin. Çok anlaşılırdı. E, o zaman bugünkü canlı yayını da burada sonlandırıyorum. Bizi dinleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonrakinde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.